Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Servet. Yeni YouTube kanalım. İlk defa böyle bir durum oluşturuyorum. Tırla ilgili durumları anlatacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım kendi doğal natürel halimle. Şu an neredeyim ben tam olarak? Hamzabeyli. Hamzabeyli bizim Türk tarafı, Bulgar tarafı. Bulgar tarafına geçmeye çalışacağım. Bulgar tarafındaki kapıya Lesova denilir. Evet, yolculuğum nereden başlıyor? Aslında Avrupa yönünden gelirken Kapıkule'den çıktım. Kapıkule'den dorse değiştirerek Hamzabeyli'den giriş yapıyorum. Hamzabeyli'ye gelirken bayağı meşakkatli durumlar oluyor. Yolda hani kuyruk oluyor. Bir 15 kilometre kuyruğa girerekten ilerledim. Sonrasında gümrük park yeri var. 10 saat orada dinlendim. Cihaz veriliyor. Girişte cihaz verilirken dinleniyorsun. Duş falan her şey, market, restoran var. Orada dinleniyorsun. Sonrasında sabah düdük öttü. Yola çıktım. Yola çıkarken tabii yolu hemen geçemiyorsun. Hep sıra olayı çok. Yani bir haftanın diyelim, bir haftada kaç saat var? 72 saat diyelim veya 80 saat ne varsa. 45 saatse neyse, bunun %90'ı %80'i uyumakla, uyumak değil de beklemekle geçiyor. Bu da benim ilk videom olduğu için çok saçma ve garip gelebilir size. Acemice de çekiyor olabilirim. Ama doğalı, normali neyse o şekil çekeceğim. Şu an size sırayı göstermeye çalışacağım da gösteremiyorum herhalde.